Kontrollü devalüasyon. Dövizde yaşanan sert yükselişin adını dünkü videoda koymuştuk. Çarşamba günü kur şoku yaşadık. yüzde yediden fazla değer kazandı dolar Türk lirası karşısında. Ama o gün yüzde altıyı aştıktan sonra Türk lirasındaki değer kaybı yeniden kamu bankaları döviz satarak devreye girdiler. Yani yeniden Türk lirasını savunmaya başladılar seçimden önce yaptıkları gibi ve doları bir kez daha kontrol altına aldılar. Ve işte dün dalga boyu dövizdeki yükselişin bir anda azaldı ve bugün de aynen öyle devam ediyor. Yine bir miktar yükseliş var. Haftanın son iş günü yirmi üç nokta altmışı geçti sabah Asya piyasasında. Ama işte yeniden kontrol altına aldı ekonomi yönetimi. yirmi üç nokta elliyi bugün haftanın son iş günü savunuyor belli ki ve yirmi üç nokta ellinin bir parmak altında. Ekonomi yönetimi doları kontrol altına aldı ve önümüzdeki günlerde, haftalarda da diyor Morgan Stanley, Amerika'nın büyük yatırım bankası, kontrol altında tutmaya devam edecek. Yani çarşamba günü yaşadığımız büyük artış, güçlü artış önümüzdeki günlerde tekrarlanmayacak Morgan Stanley'e göre. Morgan Stanley kur şokundan sonra bir rapor yayınladı. Orada bu öngörüde bulunuyor. Diyor ki ekonomi yönetiminin elinde doları kontrol altında tutmaya yarayacak imkanlar, araçlar var. İşte bunlardan biri rezerv satışları. Diyebiliriz ki rezervler çok eridi. Yani eksiye geçti net harcanabilir rezervi. Ama sadece o değil, doları kontrol altında tutmasına yarayacak başka önlemler de var. İşte bunlardan biri hepimiz biliyoruz, bankalardan döviz çekmekte zorlanıyor olmamız. Yani fiilen şu anda bankalar döviz vermiyor. İşte bugün yok yarın gel, öbür gün gel, daha öbür gün gel diyorlar müşterilerine. Ve böylece döviz talebini yavaşlatmış durumdalar. Başka yeni önlemler de devreye alabilirler. Ve bu sayede doları önümüzdeki günlerde, haftalarda Morgan Stanley'e göre kontrol altında tutmayı başaracaklar. Ama bu tabii ki doların sabit kalacağı anlamına gelmiyor. İşte dün de bir miktar yükseldi, bugün de bir miktar yükseldi. Önümüzdeki günlerde, haftalarda da sınırlı yükselişlerini sürdürecek. Belki çarşamba günü yaşadığımız türden yüzde yedilik yükselişler artık olmayacak. Ama adım adım gıdım gıdım yükselecek. Ta ki Morgan Stanley'in bir de tahmini var yıl sonu için. Ta ki yirmi sekiz liraya yıl sonunda dolar yükselene kadar. Morgan Stanley'in yıl sonu öngörüsü. Bu arada Morgan Stanley'in bir başka öngörüsü, bir başka tahmini de var. O da Merkez Bankası'nın politika faizini de arttıracağı yönünde. Biliyorsunuz Merkez Bankası politika faizini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın düşük faiz politikası kapsamında tek haneye, yani yüzde sekiz buçuğa kadar indirdi geçtiğimiz sonbahar aylarında. Şimdi oradan yeniden yükseltmesini bekliyor. Başka birçok yatırım kuruluşu gibi Morgan Stanley'de yayınladığı raporda. Ve bu ay yirmi iki Haziran'da Merkez Bankası toplantısı var. yüzde yirmiye politika faizini çıkarmasını bekliyor. sekiz buçuktan yirmiye. Sonra da Temmuz'da pas geçip Ağustos ayında da yüzde yirmi beşe politika faizini yükselteceği tahmininde bulunuyor Morgan Stanley. Bu arada Merkez Bankası'nın başına yeni bir başkan atandı.
Dün gece çok önemli bir gelişme, ona da birazdan geleceğim. Ama şu dolar tahminlerini bitirmeyelim. Şimdi Morgan Stanley yirmi sekiz liraya kadar yükseleceğini düşünüyor ve şu anda da yirmi beş liraya doğru gidiyoruz. Önceki günkü videoda ihracatçıların istediği seviyenin ilk elde yirmi beş lira olduğunu söylemiştim. Merrill Lynch, bu da Amerika'nın en büyük bankalarından biri. Bank of America olarak artık tanıyoruz. Merrill Lynch biliyorsunuz iki bin sekiz iki bin dokuz krizinde aslında batar gibi oldu ve zorla evlendirildi Bank of America ile. Yani Bank of America, yani B O F A bir raporu var. Onun da Morgan Stanley gibi. Diyor ki Türk lirasına önümüzdeki günlerde, haftalarda yatırım yapabiliriz. Yani uzun pozisyon alabiliriz. Yani Türkçesi, Türkçe meali döviz satıp, dolar satıp, yani Amerika'dan dolar getirip Türk lirasında, yani T L tahvillerde, Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin tahvillerinde pozisyon alabiliriz diyor Merrill Lynch raporunda. Bu çok önemli. Yani Bank of America ayarında bir yatırım kuruluşu T L'de eğer long pozisyon, uzun pozisyon alırsa bu Türk lirasının bir miktar değer kazanmasına neden olabilir. Ama aceleci olmayın. Deriyi görmeden paçaları sıvamamak lazım. Çünkü Merrill Lynch'in, yani Bank of America'nın bunun için ileri sürdüğü koşullar var. Yani Türk lirasında pozisyon alabiliriz, T L'ye yatırım yapabiliriz. Ama bunun için diyor bir kere önce doların yirmi beş lirayı geçmesi gerekiyor. Yani döviz getireceğiz, onu ucuzdan bozmayız demeye getiriyor Bank of America. İkincisi, Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde kırka yükselmeli. Yani Morgan Stanley yüzde yirmi beşe yükselecek diyordu. Merrill Lynch diyor ki T L'ye yatırım yapmamızı istiyorsanız yüzde kırka çıkarın kardeşim faizi, politika faizini yüzde sekiz buçuktan. Yani biraz ölme eşeğim ölme durumu. Bu durumda işte Merrill Lynch para getirip Türkiye'ye sıcak para getirip Türk lirasına girmeye hazır. Eğer Bank of America Türkiye'ye sıcak para getirirse arkasından başka onu izleyen başka yatırım kuruluşları da Türkiye'ye girer ve Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi de eğer bu durumda gerçekleşirse Türk lirasındaki değer kaybı durur, hatta bir miktar değer kazanabilir. Ama bunun için ileri sürdüğü koşullar Bank of America'nın biraz işte biraz önce söylediğim gibi biraz ölme eşeğim ölme atasözünü bize çağrıştırıyor. Bu arada dün gece Merkez Bankası'nın başına yeni bir başkan atandı ve bu sıcak para Türkiye'ye çekmek için sanki atandığı izlenimini bize veriyor. Şimdi Merrill Lynch bu koşulları ileri sürdü ve onun bu koşulları ileri sürdüğü günün gecesinde Merkez Bankası'nın başına, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başına Hafize Gaye Erkan atandı. Hafize Gaye Erkan yıllardır Amerika'da görev yapan, çalışan, oradaki finans şirketlerinde çalışan bir bankacı. Eğitimini de, yani finans eğitimini de Amerika'da almış ve şimdi Merkez Bankası'nın başına o getirildi. Hafize Gaye Erkan'ın Merkez Bankası'nın başına getirilmesi Amerika piyasalarıyla çok iyi ilişkileri olduğu için Türkiye'ye bir sıcak para çekme arayışını yansıtıyor diyebiliriz.
Bununla birlikte Ankara kulislerine biraz kulak kabarttım ve şunu duydum. Aslında Gaye Erkan Mehmet Şimşek'in birinci tercihi değildi. Mehmet Şimşek, yani Hazine ve Maliye Bakanı, onun kafasında başka isimler vardı Merkez Bankası'nın başına atamak için. Ama işte Cumhurbaşkanı Erdoğan farklı kaynaklardan, yani AK Parti içindeki farklı odaklardan önerilen Gaye Erkan'ı atamayı tercih etti. Bu bize Mehmet Şimşek'in aslında sanılanın aksine tek patron olmadığını ekonomide gösteriyor. Şimdi önümüzdeki dönemde kısacası Gaye Erkan'la ve bu arada Merkez Bankası'nın eski başkanı Şahap Kavcıoğlu ile bir çelişki, hadi çatışma demeyelim buna ama bir çelişki, bir politika çelişkisi yaşayabilir Mehmet Şimşek. Niye Merkez Bankası'nın eski başkanıyla bir çelişki yaşayacak? Çünkü o da Merkez Bankası başkanlığından alındı ama yeni bir göreve atandı. Atandığı görev de çok önemli. B D D K'nın, yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun başkanlığına getirildi. Yani bankaların kredi politikalarını belirleyecek olan kurum Merkez Bankası ile birlikte. Ve bankaların kredi politikası da Türkiye'nin ekonomi rotası üzerinde çok etkili. Bu arada Türk lirasının değeri üzerinde çok etkili. Çünkü biliyoruz ki bankalar kredileri genişlettiğinde, yani kredilerde gaza bastığında Türk lirası üzerinde değer kaybı baskısı da artıyor. Yani düdüklü tencerenin, meşhur düdüklü tencerenin içindeki basınç artıyor. Şimdi işte bu yetkiyi Cumhurbaşkanı Erdoğan Şahap Kavcıoğlu'na, yani Merkez Bankası'nın eski başkanına verdi. Bu karardan Mehmet Şimşek'in çok memnun olmadığını tahmin etmek zor değil. Bir şey söylemedi ama şimdi Mehmet Şimşek rasyonel ekonomi politikalarına dönmekten söz ederken onun pek de hoşlanmadığını ima ettiği eski dönemin tırnak içindeki irrasyonel politikalarından veya Nebati'nin eski bakanın sözüyle heterodoks ekonomi politikalarından sorumlu eski Merkez Bankası Başkanı'nın B D D K'nın başına getirilmesi gerçekten çok ilginç bir işaret. Ve dediğim gibi Mehmet Şimşek'in sanılanın aksine ekonomide tek yetkili, tek patron olmadığının göstergesi. Aslında bu da doğal. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten son sözü söyleyecek olan kişi ve onun da önümüzdeki döneme dair başka ajandaları var. Yani şimdi Mehmet Şimşek rasyonel politikalara dönmek istiyor ama şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kere her şeyden önce gündeminde Mart iki bin yirmi dört seçimleri var. Yani önümüzdeki yılın Mart ayında bir seçim daha var. Yerel seçimler var. İstanbul'u, Ankara'yı kaybetti. Bundan önceki yerel seçimlerde Cumhurbaşkanı yeniden kazanmak istiyor ve yeniden kazanmak için Şahap Kavcıoğlu'ndan hemen değil ama sonbaharda, sonbahardan itibaren kredilerde, banka kredilerinde yeniden gaza basılmasını isteyebilir. İşte o zaman da Mehmet Şimşek'le arada büyük bir çelişki ortaya çıkabilir. Türkiye'den yine ayrılalım. Videonun ortalarında her gün yaptığımız gibi ve dünyaya çıkalım. Altını ve gümüşü etkileyen verilere bakalım. Altını dün odaklandığımız, dün baktığımız veri bugün de etkilemeye devam etti. Dün Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları beklentilerin çok üzerinde geldi.
Epey üzerinde geldi. Yani ortalamanın neredeyse on katı üzerinde geldi. yirmi sekiz bin daha fazla. Burada görüyorsunuz iki yüz altmış binin üzerinde kişi geçen hafta Amerika'da işsizlik başvurusu yaptı. Bu sayı geçen Ekim ayında, yani iki bin yirmi ikinin Ekim'inde iki yüz binin de altındaydı. Yani iki yüz binin altından iki yüz altmış bin üzerine geldik. Yani Amerika'da iş gücü piyasası gerçekten zayıflıyor. Şirketler eskiye oranla çok daha fazla insanı işten çıkarıyorlar. Bu da işte Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarını bitirmek için iş gücü piyasasının zayıflaması gerekir koşulunun artık yerine geldiğini ya da yerine gelmek üzere olduğunu bize gösteriyor. Herhalde bu grafiğe baktıktan sonra Fed yöneticileri de Fed Başkanı da Haziran toplantısındaki önümüzdeki hafta gerçekleşecek, bizim bir faiz arttırım yapmamıza hiç gerek falan yok diye onlar da düşünüyor. İşte böyle düşüneceklerini piyasa oyuncuları düşündüğü için bu veri sonrasında altın dün bir miktar yükseldi ve bugün de işte bin dokuz yüz altmış doların üzerinde seyrine devam ediyor. Borsa İstanbul'da ne olduğuna geçmeden önce Midas aracılığıyla, yani bu kanalın sponsoru Midas aracılığıyla artık halka arzlara da katılabileceğinizi duyurmak istiyorum. Borsadan satış yöntemiyle halka arz olan şirketlere Midas üzerinden artık talep girişi yapabilirsiniz. Öyle bir halka arz dün ve bugün gerçekleşti. Forte halka arz edildi ve işte Midas yatırım hesabı üzerinden bu halka arza katılmak mümkündü. Midas biliyorsunuz hem Borsa İstanbul'da hem Amerikan borsalarında yatırım imkanı sağlıyor. Amerikan borsalarında da çok düşük maliyette, bir buçuk dolarlık maliyetle sadece yatırım imkanı var Midas'ta. Midas'la sadece hisse senedi değil, Amerika'da yatırım fonu, E T F, endeks fonu da alıp satabilirsiniz. Midas'la yatırım yapmak için kullanacağınız platformun linkini hem Borsa İstanbul'da hem Amerika'da videonun altında bulabilirsiniz. Evet, Borsa İstanbul'a geçelim. Merkez Bankası'nın atama kararıyla sabah Borsa İstanbul yükselişle yüzde bire yakın yükselişle başladı. Ama sonra yükselişten sonra satışlar geldi. beş bin beş yüz otuz beşe kadar geriledi. Ama daha da fazla aşağıya inmedi. Oraya inince alıcılar devreye girdi ve yeniden bir miktar yükseldi. Saat dörde kadar yatay denebilecek bir seyir izledi Borsa İstanbul. dörtten sonra alıcılar etkinliğini artırdılar ve çok iyi diyebileceğimiz bir seviyeden haftanın son iş gününü Borsa İstanbul kapattı. Şimdi tarihi zirve biliyorsunuz beş bin yedi yüzde Ocak ayının başında görmüştük. Orası direnç. beş bin altı yüzde aşağıda birinci destek var. beş bin beş yüz ellide ise ikinci destek var. Bugün bütün büyük hisse senetleri aslında iyi performans gösterdiler ama özellikle öne çıkanlar metal, iletişim ve havacılık sektörü hisseleriydi. Şimdi bir kere Türk Telekom bugün tavan oldu. Turkcell onu izledi. Havacılık tarafında Pegasus ve Türk Hava Yolları'na para girişi vardı. Demir Çelik'te, metalde Erdemir, Ereğli ve Kardemir yine bugün iyi hisse senetleri arasındaydılar.
Koç Holding'i zaten hepimiz biliyoruz. Gayet iyi performans gösteriyor. Bugün de devam etti. Alarko'da holding tarafında yine bugün günün iyi hisse senetleri arasındaydı. Yani bir para girişi var Borsa İstanbul'a. Bu arada satıcılar da kendilerini geri çektiler ve satıcıların olmadığı ortamda alıcılar etkili oluyor. İşlem hacmi düne göre bir miktar geriledi ama yine de seçim öncesine göre gayet iyi, yüz on milyar lira civarında. Yabancılara çalışan aracı kurumların aldığını ve yine genellikle yabancılara çalışan aracı kurumların ise sattığını gördük. Yeni haftanın başında Borsa İstanbul beş bin yedi yüzü yani tarihi zirvesini deneme ihtimali son derece yüksek. Eğer hafta sonu çok olumsuz bir haberle karşılaşmazsak büyük olasılıkla önümüzdeki hafta o zirveyi deneyecek, geçmeyi deneyecek Borsa İstanbul. Ve şimdi önümüzde yirmi iki Haziran en büyük beklenti Merkez Bankası'nın faiz kararı. Ve o tarihe kadar da Borsa İstanbul'da olumlu seyrin, bu Mehmet Şimşek etkisiyle gördüğümüz olumlu seyrin devam edeceğini söyleyebiliriz. Arada tabii ki kar realizasyonları oluyor. O zaten işin normali. Ama şimdi bu son günlerde kar realizasyonları gün içinde oluyor. Yani karı realize ediyor yatırımcılar ama bu trend, yükseliş trendini kaçıranlar devreye giriyor ve alıyorlar. Bu nedenle de çok fazla aşağıya Borsa İstanbul sarkmıyor. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşmek üzere.